Merhaba arkadaşlar. Şimdi de dairede alanın ikinci videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sadece örnekler çözeceğiz. Farklı soru tiplerini göreceğiz. Bir soruyu kısa yoldan nasıl çözebiliriz ve sorulara nasıl yaklaşmamız gerektiği üzerinde durmaya çalışacağım. Eğer siz de hazır, hazırsanız başlıyoruz. Şimdi buradaki örneğe baktığımızda diyor ki o merkezli çeyrek çember A O B dik üçgenine T noktasında teğet olduğuna göre boyalı bölgenin alanı ne kadardır? Bakın şu ifadelere dikkat edin arkadaşlar. T noktasında teğet durumu var. O merkezi bir çeyrek çember verilmiş ve T noktasında A B'ye teğetmiş. Eğer ki T noktasında teğet olma durumu varsa ben merkezden teğet noktasına bir doğru çizersem bu doğru kesinlikle A B'ye dik olacaktır. Şimdi bundan sonrası artık hani çoğunlukla bizim çemberle veya daireyle bir işimiz kalmadı. Dikten dik indi, dik üçgene geri döndük bakın. Ne yapacağım? Öklit'i kullanıyorum burada. dört ile dokuzun çarpımı otuz altı. Bu yüksekliğin karesi otuz altı olacağından dolayı yükseklik altıdır. Ben yüksekliği bulurken aynı zamanda bu çeyrek çemberin yarıçapını bulmuş oldum. Boyalı bölge e, isteniyor. Ben ilk önce toplam bölgeyi bulacağım. Sonra da çeyrek çemberin alanını çıkaracağım. Toplam alan taban çarpı yükseklik bölü ikiden on üç çarpı altı bölü ikiden otuz dokuz olarak bulunur. Şimdi otuz dokuz olarak buldum. Boyalı bölgeyi bulmam için de ilk önce çeyrek çemberin alanını hesaplamam gerekir. Çemberin yarıçapı altı birim olduğundan dolayı toplam alan otuz altı pi'dir. Bu çeyrek çember yani dörtte biri olduğundan dolayı otuz altıyı dörde bölüyorum ve diyorum ki bu çeyrek çemberin alanı şu kısım dokuz pi olacaktır. O zaman boyalı bölgenin alanı veya şöyle diyelim aynı zamanda taralı alan olarak ifade edelim. Eşittir otuz dokuz eksi taralı şey çeyrek çemberin alanı dokuz pi. Bu şekilde boyalı bölgenin alanını bulmuş oldum. Gelelim bir sonraki soruya. O merkezli yarım çemberin bir kısmı boyanmıştır. Buna göre boyalı bölgelerin alanları toplam kaçtır? Arkadaşlar burada soruya yaklaşım tarzımız biraz daha farklı olacak. Bakın. O A uzunluğu dört birimmiş. Buraya dört diyorum. B C uzunluğu şurası da dört birim. Şimdi O A yarıçap olduğundan dolayı O C ve O B de yarıçap olduğundan dolayı bunlara da dört diyorum. Bu durumda burada eşkenar üçgen oluştu. Yani bu açı altmış derecedir. Peki bu açı altmış derece ise bu taraftaki açı yüz yirmi derecedir. Şimdi sorularda dikkat etmeniz gereken bir husus var. Şimdi burada üçgen özelliğini kullanacağım. Eğer ki iki üçgenin tepe noktaları ortak ve tabanları birbirine eşit ise o zaman alanları da birbirine eşittir. Yani ben bu üçgenin alanına A dersem bu durumda bu üçgenin de alanı A olacaktır.
Bu yeşil bölgenin alanına da B diyelim. Bizden yeşil bölgelerin alanları toplamı yani A artı B isteniyor. Ben de diyorum ki bunları ayrı ayrı bulmak yerine burası da A olduğundan dolayı A artı B'yi buradan bulmak istiyorum. Diyorum ki şu kırmızı bölgenin alanını bulursam ben sorumun cevabını bulmuş olurum. Peki yarıçap ne kadardır? dört birim. Toplam alan pi r kareden on altı pi'dir. Peki bu bölgenin yani daire diliminin merkez açısı kaç? yüz yirmi derece. O zaman yüz yirmi bölü üç yüz altmışta da çarptım mı sorunun cevabı çıkar. Sadeleştirdim, burası üç oldu. on altı pi üçe böldüğümde on altı pi bölü üç olarak sonuç karşıma çıkmış olur. Ve bu şekilde soruyu arkadaşlar çözmüş olduk. Gelelim başka bir soruya. Burada da diyor ki A B C üçgeninin köşelerini merkez kabul eden çemberler çizildi, çizildikten sonra içleri boyanmıştır. Çemberlerin yarıçapları eşit ve dört santimetre olduğuna göre boyalı bölgelerin alanları toplamı kaçtır? Bakın soru basit arkadaşlar, ancak bunun neden basit olduğuna bir bakalım. Bir üçgenin iç açıları toplamının yüz seksen olduğunu biliyorum. Buraya alfa diyelim, şurası beta ve diğer iç açı da teta olsun. Eğer ki ben bu daire dilimlerini buralardan kesip yan yana yapıştırırsam bunlardan birincisi diyelim ki şu şekilde durdu. Şöyle bu A köşesindekini buraya çizmiş olalım. Merkez açısı alfa. Diğeri beta. Diğerini de getirip şu şekilde yapıştırdım buna. Yarıçapları da eşit olduğu söylenmiş arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Yarıçap eşit olmasaydı bu şekilde yapamazdık. Soruyu zaten bu şekilde de soramazlardı. O da ayrı bir mesele. Bunun merkez açısı beta. Diğerine baktığımızda da merkez açısı yani burası teta'ymış. Şöyle düz bir şekilde çiziyorum. Çünkü biliyorum ki alfa, beta ve teta'nın toplamı yüz seksendir. Ben bunları yan yana getirirsem şu şekilde yarım bir daire oluşturmuş olurum. Bunun yarıçapı dörttü. Toplam alan eğer ki tam daire oluşmuş olsaydı on altı pi olurdu. Yarım daire olduğundan dolayı on altı pi'nin yarısıdır arkadaşlar. Ne yapacağım? dördün karesi çarpı pi. Bu yarım daire olduğundan dolayı ikiye bölüyorum. Cevabım eşittir sekiz pi. Bu şekilde sonuca ulaşmış oldum. Evet, gelelim başka bir soruya. Şimdi de diyor ki A B C D karesinin çevresi yirmi dört santimetre olduğuna göre boyalı bölgelerin alanları toplamı ne kadardır? Bakın kare olduğunu söylemiş, çevre yirmi dört. Demek ki bir kenarı altı birimdir. Şimdi aslında soru çözme tecrübeniz olsa, yani eğer ki biraz daha soru çözmüş olsanız, konuyu ilk kez dinlemiyor olsanız soruya baktığınızda anında soruyu çözersiniz. Bakın bu tarz sorularda arkadaşlar yaklaşım tarzımız şu. Buradaki mavi bölgenin alanı ile bu beyaz bölgenin alanı birbirine eşit. Ben bu maviyi iptal edip şurayı maviye boyuyorum. Tabii ki kırmızıya boyuyorum ama boyuyorum. Boyalı bölgeden bahsetmiş olalım. Şu mavi kısmı iptal edip bunu da buraya taşımış oluyorum.
Şimdi baktığımızda boyalı bölge dediğimiz kısım karenin yarısı olmadı mı? E, karenin bir kenarı eğer ki altı ise toplam alanı otuz altıdır. Bizden yarısı isteniyordu. Cevabımız on sekizdir. Bu kadar. Sorular hakkında arkadaşlar bakın, sorulardan korkmayın, çekinmeyin. Soru ne kadar karmaşık geliyor olursa olsun illaki bir şekilde basit bir şekilde, bazen basit bir şekilde olmayabiliyor, onu da söyleyeyim açıkçası. Ancak genellikle bir şekilde yolunu bulursunuz. Gelelim başka bir soruya. Diyor ki A B kısmı boyaya batırılmış O B çubuğu O noktası etrafında zeminde yetmiş iki derece döndürüldüğüne göre boyanan bölgenin alanı ne kadardır? Arkadaşlar bakın, bu tarz sorularda ben şunu yapıyorum. İlk önce toplam alanı buluyorum bakın. Şuranın tamamının alanını hesaplayalım. Yarıçap sekiz birim. O zaman toplam alan pi r kareden altmış dört pi olur. Yalnız daire dilimi var burada ve merkez açısı yetmiş iki derece. O zaman diyorum ki bunu yetmiş iki bölü üç yüz altmışla çarpmam gerekir. Şimdi benim yapmam gereken boyalı bölgeyi bulmak için bu beyaz bölgeyi çıkarmak. Şimdi beyaz bölgeye baktığımızda o da bir daire dilimidir ve yarıçapı iki birim. Eğer ki tam daire olsaydı pi r kareden şu kısmı çıkaracağız. Pi r kareden dört pi olurdu ve bu daire diliminin de merkez açısı yetmiş iki. O zaman bunu da yetmiş iki bölü üç yüz altmışla çarpmam gerekir. Şimdi sadeleştirme veya sadeleştirme yapmadan önce yapsam mı? Yapalım. İlk önce burası beş olur. Şurası da beş olur. altmış dört pi bölü beş. altmış dört pi bölü beş eksi dört pi bölü beşten sonuç altmış pi bölü beş olarak, yani o da eşittir on iki pi olarak bulunmuş olur. Sorumuzun cevabı arkadaşlar on iki pi'dir diyoruz. Evet, gelelim başka bir soruya. Burada da diyor ki birbirine teğet olan özdeş çemberler verilmiştir. Çemberlerin yarıçapı iki santimetre olduğuna göre boyalı bölgenin alanı ne kadardır? Şimdi ilk önce bunların merkezlerini belirleyelim. Şöyle merkezlerini belirledim ve bu merkezleri birleştiriyorum. Yarıçaplar birbirine eşit olduğundan dolayı burada bir eşkenar üçgen oluşmuş oldu. Ve yarıçaplar iki olarak verilmişti. ikiye iki burası dört olur. Yine ikiye iki bu kenar dört ve diğer kenarı da dört olarak buldum. Şimdi eşkenar üçgen olduğundan dolayı ben tüm, ilk önce tüm alanı buluyorum. Şöyle yani bir kenar dört olduğundan dolayı eşkenar üçgenin alanından bir kenarın karesi çarpı kök üç bölü dört ifadesinden alanı dört kök üç olarak bulmuş oldum. Yalnız bana diyor ki kırmızı bölgenin, bu ortadaki kırmızı bölgenin alanı isteniyor. Ben de şöyle düşünüyorum. Bu açıların toplamı zaten geç eşkenar üçgende zaten altmış, altmış, altmış. Ben bunları getirip yan yana dizecek olursam şu şekilde Üçünü getirip birleştirdim. Yarım daire oluşmuş oldu. Ve bu yarım dairenin yarıçapı da dikkat edin dört bir kenarı verecektir. Bu yarım dairelerin yarıçapı da ikidir. Eğer ki tam daire olsaydı alan dört pi olacaktı pi r kareden. Yarım daire olduğundan dolayı şuranın alanı iki pi'dir diyorum. Ve dört kök üçten iki pi'yi çıkarmam gerekir. dört kök üç eksi iki pi bana kırmızı bölgenin alanı verecektir. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi başka bir soruya gelelim. Geometri öğretmeni öğrencilerine yarıçapları bir ve üç santimetre olan dıştan teğet iki çember çizip içlerini boyayın demiş. Biz de iki tane çember çizelim. Bunlardan birinin yarıçapı bir olacak. Diğerinin yarıçapı ise üç olacaktır. Diğerinin nispeten biraz daha büyük çizelim. Çizdiğiniz çemberleri içine alan en küçük çemberi çizin. Şimdi bu ikisini de içine alabilecek şekilde bir çember çiziyorum. Bunları boyamıştık tabii ki. Bunları çizdikten sonra boyayın demiş. Biz de bunları boyamış olalım. Bunun yarıçapı bir. Şöyle bir renk değişikliği yapalım. Bunun yarıçapı bir ve diğerinin yarıçapı ise üç. Şimdi bunun yarıçapı bir olduğuna göre pi r kareden buranın alanı arkadaşlar pi olacaktır. Bunun yarıçapı da üç olduğundan dolayı pi r kareden dolayı buranın alanı da dokuz pi'dir. Kısacası boyalı dediğimiz kısım pi artı dokuz pi'den on pi'dir. Bakalım soruda bizden neler soruluyormuş. Çizdiğiniz yeni çemberin içinde kalan boyasız bölgenin alanı kaç pi'dir? Şimdi burası bir, burası üç. Bunları da çizelim. Şurası bir ve burası üç olacaktır. Toplamına baktığımızda arkadaşlar sekiz birim. Peki ben bu çizdiğim çemberin çapını sekiz birim olarak bulduğuma göre yarı çapına dört diyebilir miyim? Çünkü yarıçap çapın yarısıdır ve yarıçapına dört dedim. Yarıçap dört olduğundan dolayı toplam alan pi r kareden on altı pi olarak bulunacaktır. Eğer ki ben toplam alandan boyalı olan alanı, yani şunları on pi'yi çıkarırsam bu durumda boyasız olan bölgenin alanını bulmuş olurum. Yani kısacası arkadaşlar cevabımız altı pi'dir. Gelelim başka bir soruya. Bakalım bu soruda ne yapacağız? Bir tane tekerlek var. Halka da diyebiliriz. Şekilde verilen çemberlerin merkezleri ortaktır. İki tane çember var. Bir küçük bir de büyük çember var. Merkezleri ortak olarak verilmiş. A B doğru parçası içteki çembere teğet olduğuna göre boyalı bölgenin alanı ne kadardır? Şimdi arkadaşlar bu soruyu ilk önce ben çözümünü yapacağım. Neden çözümünde, yani çözümünü yaparken neler yapacağız ona bakacağız. Bir de çok kısa bir not söyleyeceğim en sonunda. Şuraya A birim diyorum.
Buraya da B birim diyorum. Şimdi eğer ki A B uzunluğu verilmişse A B kiriş olduğundan dolayı merkezden dik indirdiğimden dolayı kiriş iki eşit parça ayrılacaktır. Uzunluğuna dokuz demiştik. O zaman şu kısım dokuz bölü ikidir. Şurası dokuz bölü iki. Peki ben şöyle bir şey yapsam Pisagor bağıntısından B'nin karesinden A'nın karesini çıkarırsam dokuz bölü ikinin karesini bulur muyum? Pisagor bağıntısını hatırlayın. Diyorum ki B'nin karesi hipotenüsün karesinden dik kenarlardan birinin karesini çıkarırsam diğer dik kenarın yani dokuz bölü ikinin karesini bulmuş olurum. Burası da seksen bir bölü dört olacaktır. Bu ifade burada dursun. Biz taralı bölgenin alanı bulmaya çalışalım. Eğer ki ben büyük dairenin alanından küçük dairenin alanını çıkarırsam bu durumda boyalı bölgenin alanı bulmuş olurum. Peki büyük dairenin yarıçapı B olduğundan dolayı alanı B kare pi olmaz mı? Yarıçapın karesi çarpı pi. Eksi diyorum. Beyaz kısmın alanı ise yarıçap A olduğundan dolayı yarıçapın karesi çarpı pi diyorum. Bu durumda alan eşittir diyorum. Pi parantezinden B kare eksi A kare. Şimdi biz zaten B kare eksi A kareyi kaç olarak bulmuştuk? seksen bir bölü dört. O zaman buranın alanı diyoruz seksen bir bölü dört pi'dir. Yani boyalı bölgenin alanı seksen bir bölü dört pi olarak bulduk. Şimdi ben size bir şey diyeceğim demiştim. Onu şimdi söyleyeyim. Arkadaşlar eğer ki iki çember iç içe verilmişse, merkezleri ortak ise bunları yani içtekine teğet olacak şekilde bir doğru parçası verilmişse alan bulmak istiyorsanız kirişin yarısını alın, karesini hesaplayın, tamamdır. dokuzun yarısı dokuz bölü iki, karesi seksen bir bölü dörttür. Bu şekilde alan seksen bir bölü dört pi olacaktır. Bu da kısa yolu aklınızda bulunsun. Şimdi gelelim başka bir soruya. Bir kenar uzunluğu üç santimetre olan eşkenar üçgenin A köşesine dokuz santimetre uzunluğunda, şurası dokuz santimetre uzunluğunda bir ipmiş. Bir ip bağlanmıştır. İp A B doğrultusunda gergin bir şekilde tutulup, yani bu konumda tutulmuş. Sonra saat yönünde üçgenin etrafına sarılırsa tarayacağı bölgelerin alanları toplam kaçtır? Şimdi arkadaşlar ben saat yönünde bu tarafta doğru ipi sararsam veya tararsam, şuradan şöyle bir çizim yapalım. İp bu bölgeyi tarayacaktır. Bu bölgeyi taramış oldu. Aynı zamanda bakın eşkenar üçgenin iç açısı altmış derece. Bu durumda buradaki merkez açı yüz yirmi derecedir. Burası dursun. Şimdi eşkenar üçgenin bir kenarı üç birim olduğundan dolayı biz ipi bunun etrafına saracaktık. Şurası üç ise toplam dokuz olduğundan şuraya altı kaldı. Eğer ki ben bu altı santimetrelik ipi tarayacak olursam bu sefer de C köşesi etrafında çeviriyorum. Bu şekilde gelecektir. Şuraya kadar.
Yine iç açı altmış derece. Buradaki dış açı yüz yirmi derece oldu. Burası da üç birim olduğundan dolayı burası altı olacaktı. üçe üç oldu. Şimdi eğer ki ben bunu da çevirirsem, yani buradan çevirmeye devam edersem bu sefer buraya gelecektir arkadaşlar. Yine buradaki açı yüz yirmi derece ve burası üç santimetre, bu kenarda üç santimetre olduğundan dolayı tam bu uç noktaya gelmiş olacaktır. Şimdi taradığı bölge üç tane bölge var. Birincisi burası, ikincisi burası ve üçüncüsü de burası. Bunların alanlarını teker teker bulalım. Şimdi yarıçap dokuz, alan o zaman seksen bir pi olacaktı. Eğer ki tam daire olsaydı. Merkez açısı yüz yirmi olduğundan dolayı çarpı yüz yirmi bölü üç yüz altmış diyorum. Artı ikinci bölge, buraya bakalım. Yarıçap altı, merkez açısı yüz yirmi. O zaman otuz altı pi çarpı yüz yirmi bölü üç yüz altmış diyorum. Artı diğerinde yarıçap üç, merkez açı yine yüz yirmi. O zaman pi r kareden dokuz pi çarpı yüz yirmi bölü üç yüz altmış diyorum. Şimdi yüz yirmi bölü üç yüz altmış parantezini, daha doğrusu bunları sadeleştirsem zaten bir bölü üç olacaktır. bir bölü üç parantezini alalım. Eşittir diyorum. bir bölü üç parantezinden seksen bir, otuz altı daha kaç eder? Bir toplayalım. yedi, yüz on yedi, dokuz daha arkadaşlar yüz yirmi altı olur, çarpı yüz yirmi altı diyorum. üçe böldüğümüzde sonucu kırk iki pi olarak bulmuş olacağız. Şuradaki pi'yi de unutmuş olmayalım. Cevabımız arkadaşlar kırk iki pi. Yani eğer ki ipi saat yönünde eşkenar üçgen etrafında saracak olursak toplamda kırk iki pi'lik bir bölgeyi tarayacakmış. Gelelim başka bir soruya. A B C D dikdörtgeninin yanlarına şekildeki gibi çeyrek daireler çizilmiştir. Burada bir mavi dikdörtgen var. Kenarlarında kırmızı şekilde çeyrek daireler çizilmiş. Kırmızı bölgelerin alanları toplamı mavi bölgenin alanı eşit olduğuna göre D C bölü E F kaçtır? Şimdi arkadaşlar bunlar çeyrek e, çember olduğundan dolayı ben şu yarı çapa R dersem burasına da R demem gerekir. Aynı şekilde bunlara da R'ye R diyorum. Şimdi yarıçap R olduğu zaman toplam alan pi r karedir. Bunlar çeyrek olduğundan dolayı da buranın alanı pi r kare bölü dörttür ve aynı şekilde diğerinin alanı da pi r kare bölü dört olacaktır. Bize diyor ki kırmızı bölgelerin alanları toplamı mavi bölgenin alanına eşitmiş. O zaman diyorum ki mavi bölgede A B uzunluğuna da x diyelim. Mavi bölgenin alanı x çarpı r'dir. Kırmızı bölgelerin alanları toplamına eşit olacaktır. Pi r kare bölü dört artı pi r kare bölü dörtten pi r kare bölü iki gelecektir.
Eğer ki ben bu R ile buradaki R kare ifadesini sadeleştirirsem bu durumda x eşittir pi r bölü iki olur. Şimdi soru bize diyor ki D C bölü E F kaçtır? D C'yi biz pi r bölü iki olarak bulduk. Yazalım. Pi r bölü iki bölü E F uzunluğu ise iki R artı pi r bölü iki. Yazalım. iki R artı pi r bölü iki. Eğer ki toplamda arkadaşlar R'leri sadeleştirirsek yukarısı pi bölü iki olur. Aşağısı ise iki artı pi bölü ikiden iki ile iki çarpsam dört artı pi bölü iki olur. Bu sefer bu ikileri sadeleştiriyorum. Sonucu pi bölü dört artı pi olarak bulmuş olduk. Evet, bu soru, sorumuzun cevabı da pi bölü dört artı pi'dir diyoruz. Devam edelim. Şimdi başka bir soruya geçtik. D merkezli çeyrek çember ile K merkezli tam çember birbirine ve A B C D dikdörtgenine teğettir. Burada bir çeyrek çember verilmiş ve burada da tam çember verilmiş. Bunlar birbirlerine ve dikdörtgene teğet durumdalar. Yeşil bölgenin alanı sarı bölgenin alanının dört katıymış. Tamam ve A B, A B C D dikdörtgenin çevresi otuz altı santimetre olduğuna göre boyasız bölgenin alanı sant, kaç santimetre karedir? Alanı santimetre karedir demişiz. Şuraya bir kaç kelimesi ekleyelim. Kaç santimetre karedir? Şimdi şurada şuna dikkat edin arkadaşlar. Bize diyor ki çeyrek neredeydi? Şöyle bir yeşil bölgenin alanı sarı bölgenin alanının dört katıdır. Yalnız şey, yeşil bölge zaten çeyrek çember. Eğer ki tam olsaydı bu durumda bakın bu haliyle sarının dört katı ise eğer ki tam olsaydı on altı katı olacaktı. on altı katı olması demek eğer ki ben bunun yarıçapına K dersem diğerinin yarıçapı dört K olur demektir. Çünkü burası K kare gelir. dört K'nın karesini alırsam on altı K kare olacaktır. Şimdi bu K'lardan yola çıkarak soruyu çözmeye çalışalım. Artık şu çembere ihtiyacımız yok. Orayı silmiş olalım. Eğer ki ben bu iki çemberin merkezlerini birleştirirsem şu şekilde. Şurası K, burası da dört K, toplam merkezler arasındaki uzaklık beş K olmuş oldu. Devam ediyorum. Şuradan da dik üçgen oluşturalım. Yarıçap dört K olduğundan dolayı şurası K ise burası K ve buraya da üç K kalacaktır. Şimdi üç K beş K demek ki şuradaki mesafe dört K'dır.
dört K ile K'nın toplamı beş K. Demek ki A B kenarı beş K ve B C kenarı da A D'ye eşit olacağından dolayı dört K'dır diyoruz. Çevresine bakacak olursak beş K, dört K yine aynı şekilde beş K'ya dört K topladım. on sekiz K olarak buldum. Çevresi otuz altı santimetre olarak verilmiş. on sekiz K eşittir otuz altıdan K eşittir iki olarak bulunmuş olur. Bize diyor ki boyasız bölgenin alanı ne kadardır? Eğer ki K'ya iki dersem bu kenar sekiz birim olur. Bu kenar ise on birim. on ile sekizin çarpımı bize dikdörtgenin alanı verir. Dikdörtgenin alanı seksen. seksen eksi diyorum. Buradaki yarıçap biz K'yı iki olarak bulduk. Yarıçap iki olduğundan dolayı sarı bölgenin alanı dört pi olur. dört pi'yi çıkaracağım. Ve aynı zamanda yeşil hesaplamamıza gerek yok. Yeşil zaten sarının dört katıydı. dört katını alırsam da yeşilin alanı da on altı pi. Bu durumda seksen eksi yirmi pi bize boyasız bölgenin alanını verecektir. Evet, gelelim arkadaşlar başka bir soruya. Bu da son sorumuz artık. Konuyu bitiriyoruz. Diyor ki bize Esra geziye çıkardığı köpeğinin kenarları beş ve on beş metre olan yapay göletin kenarları, kenarındaki K noktasına bağlamıştır. Köpeğin boynundaki tasmanın uzunluğu altı metre olduğuna göre köpeğin dolaşabileceği bölgenin alanı kaç metredir? Dikkat edin arkadaşlar, tasmanın uzunluğu altı metre. Tasmanın uzunluğu altı metre. A K, şurada şöyle bir eksiklik var. Bunu hemen tamamlayalım. Burası A olacak. Burada A harfi olacak arkadaşlar. A K uzunluğu dört metre. Şurası dört metre. Köpeğin boynundaki tasma altı birim olduğundan dolayı buradan altı birim uzaklaşabilir. Tabii ki bu taraflara doğru da altı birim gelebilir. Aynı şekilde bu tarafa doğru da altı birim gidebilir. Şurayı da altı birim olacaksa şuraya da iki diyelim. Köpek şu bölgede dolaşabilir arkadaşlar. Yarıçap altı olduğundan dolayı, gerçi şunu yanlış çizdim. Bir daha çizelim. Köpek şu bölgede dolaşabilir. Yarıçap altı olduğundan dolayı eğer ki tam daire olsaydı toplam alan otuz altı pi olacaktı. Burası yarım daire olacağından dolayı şuraya on sekiz pi diyelim. Yalnız dikkat etmemiz gereken bir husus daha var. Eğer ki köpek tam buraya gelmişse buradan dönmeye çalışırsa ip şu kenara takılacağından dolayı bu durumda da arkadaşlar şu bölgeyi dolaşabilecektir. Yarıçapı iki olarak alırsam eğer ki bu tam daire olmuş olsaydı ikinin karesi dört pi'den çeyrek daire olduğundan dolayı burası pi olacaktı. on sekiz pi ile pi toplarsam demek ki köpeğin toplam dolaşabileceği bölgenin alanı arkadaşlar on dokuz pi'dir. Bu soruda sadece şuraya dikkat edelim. Göletin kenarındaki K noktası demişiz. Burada ben soruyu hazırlarken biraz dikkatsiz davranmışım.
Gölet olunca köpek buradan acaba şuralara da gidemez mi diye düşünülebilir. İpi arkadaşlar buradaki herhangi bir engele takılıyormuş gibi düşünüyoruz. Bunu ihmal etmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Videomu beğenirseniz ve arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz çok çok sevinirim. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.